3 Eylül çarşamba sabahından hepinize selamlar. Her gün yaptığımız piyasa analizlerine hızlıca başlayalım. Şöyle Bitcoin ile başlayalım arkadaşlar. Bitcoin'de kısa vadede al sinyali geldi. Hemen şöyle 4 saatlikte bakalım hızlıca. Şurada görmüş olduğunuz gibi aşağıda al sinyali geldi arkadaşlar. Kısa vadede bir deneme yapılabilir bu noktada. Fakat hacimlerin düşük olması, günlük grafikte de baktığımız zaman daha net göreceğiz. Hacimlerin düşük olması ve orta vadede hala sat sinyalinin devam etmesi şunu bize gösteriyor. Kısa vadeli yükselişler olsa da risk yükseltmenin zamanı değil. Yani ben kısa vadede alsam da al sat için alırım bu noktada. Peki dediklerimizi destekleyecek şeyler var mı? Hemen hızlıca bakalım. USDT dominansa baktığımız zaman arkadaşlar hala güçlü al sinyali devam ediyor. Ve düşen trendin üstünde devam ediyor. Orta vadede de al sinyali devam ediyor. Yani bu da diyor ki kardeşim risk arttıracaksan doğru bir noktada değilsin. Ha al sat için gireceksen bir deneme yapılabilir. Oturus dominansa bakalım arkadaşlar. Altcoin dominansında da kısa vadeli al sinyali geldi. Şu aşağıda görmüş olduğunuz gibi. Ama orta vadede hala sat sinyali devam ediyor. Yani ne demek? Kısa vadede güzel hareketler olsa da orta vadede hala riskimiz devam ediyor. Rasyosundan bahsetmesek olmaz. Neden orta vadede hala riskler devam ediyor diyorum biliyor musunuz? Çünkü Bitcoin altın rasyosu düşen trendin içine girmiş durumda. Düşen trendin içinde bulunduğu sürece de hala riskimiz devam ediyor. Aynı zamanda yükselen kanalını da kırmıştı ve sat sinyali de devam ediyor. Yani riskimiz hala mevcut. Dikkatli olmakta fayda var. Borsa İstanbul'da dün bildiğiniz gibi arkadaşlar aslında hala aşağıda al sinyali devam ediyor fakat sata doğru yönelmiş durumda. Dün ve ondan önceki süreçte de bahsettiğim gibi siyasi veya coğrafi bir kriz çıkmadığı sürece yön yukarıydı arkadaşlar. Ya korktuğumuz oldu. Çünkü burası Türkiye. Tekrar bir siyasi kriz çıktı. Çok derin satışlar geldi dün. Dikkatli olmakta fayda var. Önümüzü görmeden çok fazla bir risk almanın da bir mantığı yok burada. Öyle söyleyeyim size. Altında her şey yolunda arkadaşlar. Hatta aşırı yolunda. Altında her şey aşırı yolundaysa dünyada bir şeyler yolunda değil demektir. Kötü haberler gelebilir global piyasalarla ilgili. Baktığımız zaman arkadaşlar Nasdaq'ta sat sinyali devam ediyor. Aşağıda görmüş olduğunuz gibi şöyle işaretleyeyim hemen. Sat sinyali şu kırmızı alanın içinde görüyorsunuz. Yani aşağıda sat sinyali devam ediyor. Yükselen trend aşağı doğru kırılmış, hacimler gitgide düşmüş. Yani Nasdaq'la ilgili olumlu söylenebilecek herhangi bir şey yok. Kısa vadede ve orta vadede. Fakat uzun vadede hala pozitifiz, bir problem yok. Genel özet olarak şunu söyleyebiliriz. Bitcoin ve altcoin'lerde kısa vadeli güzel hareketler görebiliriz. Fakat orta ve uzun vadede hala çok riskli bölgelerde olduğumuzu ve sat sinyallerinin devam ettiğini unutmamak suretiyle, unutmamak şartıyla. Yani niçin alabiliriz? Al sat için.
2 Eylül sabahından hepinize selamlar. Bugün Bitcoin'in nihai düşebileceği yeri tespit etmeye çalışacağız ve buna göre önümüzdeki orta ve uzun vadede nasıl hareketler yapabileceğini size göstermeye çalışacağım. Hemen başlayalım. Şu anda Bitcoin'in haftalık grafiğine baktığımız zaman arkadaşlar, şurada gördüğünüz gibi hacimler düşük. Aynı zamanda aşağıda sat sinyali de gelmiş durumda ve grafiğin de çok zayıf durduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Omuz baş omuz formasyonuna riayet ederek düşüşüne 100 binlere, kısa vadede 100 binlere kadar bir hedefi olduğunu düşüşlerde görebiliriz. Sonraki videoda görüşmek dileğiyle.